Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni muhteşem bir videosunu, muhteşem bir karesini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun birbirinin ardıyla paylaştığı en muhteşem fotoğrafları, en özel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.